Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi maske videom geldi. İçinde şöyle tavşan var. Ben yapacaktım. Annem son yaparsın dedi. O yüzden böyle şey yaptım. İnanılmaz kötü kokuyor arkadaşlar. Tavşan var içinde yani. Ay. Damlamasın diye böyle buraya tutuyorum. Yani bir yere falan damlamasın, masaya damlasın diye. Yani yüzüme uygulayacağım. Ya üf. Ay yani. Ben bu kat yanmış. Yan açayım, açamadım. Hı. Açıyor yani. Çok kötü kokuyor. Arkadaşlar yani inanılmaz kötü kokuyor. Kardeşim ya burada. Beni izliyor. Meraklı. Ben de açtım ona kadar. <laughs> Çok komik oldum. <laughs> Yani inanılmaz çok komik oldum. Ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim elimi yıkayıp. Ay yani çok kötü. <laughs> Çok komik bir maske. Arkadaşlar bu inanılmaz komik bir maske. Bir tanesi de kelebek maskesiydi. Onu da başka bir videoda çekeyim. Arkadaşlar şu yüzümün haline bakın. Tavşan haline vik vik vik. <laughs> Saçım açık olduğu için saçıma gelir diye korkuyorum.
Vit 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 vit.
<laughs> Kardeşim. Kardeşim de beni izliyor. Burada burnum, burada gözlerim, burada yanaklarım. Şurada da bıyıklarım var arkadaş. Ya biraz daha şunu yukarı kaldırsam.
Yırtılmadan Ya Yusuf yapma.
Nim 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 nim. Nim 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 nim.
Çok kötü bu. Yani çok kötü kokuyor.
Nim nim.
20 dakika
Nim nim.
20 dakika duracak bu. Biraz aşağıya indirsem iyi olacak.
Nim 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 nim.
Yusuf çekil.
<laughs>
Ya kardeşim çekilmedi ya. Heh, görünüyor değil mi?
Nom nom nom.
Çocuk da orada.
Nom.
Ya. Kirli bu ya.
Ha?
Maskesini bırak.
Ha?
Görünüyor muyum? Hı. Ya vik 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 vik. Duyun bir ya. Işık yüzünden görmüyorum sizi ya.
Vit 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 vit.
Hı. Ama bu bana çok büyük geldi.
Vit vit.
<laughs> Ya bu 20 dakika beklemek. Bekleyecek. Neyse. Ne kadar videoyu durdur.